Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun süredir video çekmiyordum. Bir video çekim dedim. Clash of Clans'ı bırakmıştım ama tekrardan başlattılar. Şu mikrofonu hafif geri çekiyorum. Kusura bakmayın, ses olabilir. Şimdi bir kısa bir hemen şunları temizleyelim. Geri başlattılar işte tekrardan. on birinci belediye binası yaptık. Siz yokken size göstermediğim zamanlarda. İşte şunları falan aldık, eşyaları. Bir şeyler basıyoruz. İşte bak mesela şu top yeni on üçe geri çıktı. Yeni gelenlerde bak bunları yükselteceğiz. Şu var. Para yok ama para kasmıyorum. Oldukça basıyorum. Şimdi bir klanımı göstereyim. Şimdi eski klanı kapattım. Bu arada Alfa. Alfas mı neyse. Alfa. Alfa. Böyle bir klanımız var arkadaşlar. <laughs> Üçüncü seviye iki L L U seksen sekiz C L Q. Tabi siz bunu durdurup bakarsınız. Ben okudum ama. Gelirseniz bekleriz arkadaşlar. Yalnızca davetle demiş ama başvurusu vardır herhalde. Ben bu klana geldim. Arkadaşların klanı şeyim yani burada. Öyle oynuyorum. Kupamız zaten kupa kasmıyoruz. on yedi kişi var gördüğünüz gibi. Eski klandan arkadaşlar da var. Bak mesela Enes Marcelo var. Şu başka kim vardı? Yusuf sıfır bir de vardı herhalde ya. Unuttum vallahi ya, ne yalan söyleyeyim işte. Naç var bizim. Şimdi arkadaşlar bu böyle klana bekleriz. Davet linkini yorumlara koyarım büyük ihtimalle. Açıklama kısmına. Şuraları gösterelim. Gelin, aktifler arkadaşlar baya. Şimdi bir klan savaşındaydım da. yedinciye saldırdık. yüzde seksen bir aldık. Bu şeyler benim için bir tık zor oluyor. Hızlı bir tekrar göstereyim size. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Şimdi böyle bir köydü. Yani normalde şu sekizinci seviye okçu şeylerine saldıramıyorum. Yani alamıyordum. Ama şu iki tane şimşek olduğu için yıldırım dokuzuncu seviye onlar sayesinde alabildik. Ama yine de şimdi böyle yaptık. Anca tam ucu ucuna yetti. Hızlandırıyorum hemen.
Adamın şeyi sonradan çıktı ya. Yıldırımla balon koymuş. O sıkıntı. İşte onu nasıl halledeceğiz bakalım. Bir dahakinde de vardır illa ki. İşte burası böyleydi. Savaş haritası. Şimdi de altıncı mıydı? Barbar kralımız yoktu. altıncı herhalde ya. Bir gözlük yapayım da. Bir şimdi buna saldıracağım. Yine yüzde yüz alamayacağım büyük ihtimalle. Lan ne oluyor? Buna saldırmışlar. O bendim herhalde. Şimdi buna saldırayım. Bir bakalım. Şimdi baba. Şunu alırım. Şuraya doğru atarız. Ya üf, yanlış şeye bastım. Bilgisayardan oynuyoruz ya. Şunu alırız. Şu üç tanesini kesin alalım. Dördüncüyü alır mıyım? Be- bakarız. Becerebilirsek alırız. Aa bak şunları da şuraya atsam hava şeyleri de gider. Hepsini alırsam eğer. Klan kalesine önce mi girsek? Şu aşağı ikişer tane atarım. Ortadan yardırmaya çalışırım ya şöyle. Bir deneyek bakalım. Bu da biraz doğaçlama bir video oldu ama. İnşallah beceririz. Zaten genelde de videolarımız doğaçlama da. Neyse. Şimdi dört tane atacağız büyük ihtimalle. dört, sekiz, üç, dört tane attık buna. Şimdi buna da şöyle atayım, havanda, havan da yesin biraz. dört tane buna. Em, şunu atayım. Oğlum nasıl şey abi? Ben be, bunlar yanlış mı atıyorum acaba ya? Şimdi bunu atsam bir tanesi boşa gidecek gibi hissediyorum. Herhalde ben yanlış yapıyorum bak. Önceki savaşta nasıl yetiştirdik?
Çok süre gitti. Bunu atak mecbur. Birine bunu atayım. Oo, bu bayağı götürüyormuş. O zaman yukarıdan gireceğiz mecbur. Şimdi şuraya. Bu niye çalışmıyor? Aşağı bakıyormuş. Şuradan yardır abi. Şimdi baba okçu kraliçem. Sen de gel, sen de gel. Evet arkadaşlar, iki yıldız alırım diye düşünüyorum ya. Tamam, tamam. Güzel devam ediyoruz. Balonumuz çıktı. O iş. Ejderle cehennem kulesi biraz bitirdi bizi. Kraliçe dön ablam oraya. Karşı ejderi yedik. Kraliçenin canı var hala. Bu adam çok hasar yedi. Bunun özeline basayım bir ya. Aa, kraliçe bir anda gitti lan, basamadım şeyine. Neyse iki yıldız aldım, ona da vur lan. Vur lan. Vurmadan öldü ya. Çok yavaş vuruyor ya. Neyse zaten iki yıldız alma hedefindeydik. İki yıldız aldık. Üç yıldız alamam diye düşünüyordum da. Güzel saldırsam alırmışım belki. Çok bir savunması kalmadı ki. bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış. Neyse baba, yetmiş yedi. İdare eder. Çok kötü değil. İkişer tane de oradan geldi. Şu iki şunlardan da ikişer tane alsak iki dört tane de oradan gelir. otuz üç yapar. Karşı takımda aşağıyı fulllemişler. Biz kalmışız iki kişi. Üsttekileri fulllemeler zor olur genelde. Burada değil ya. Klana bekleriz arkadaşlar. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Atarım arada sırada video. Bakarız duruma göre. Bye.